Grubumuza kocaman bir alkışla teşekkür ediyoruz. Öncelikle Uşak Belediyesi olarak düzenlemiş olduğumuz dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Ulusal Tiyatro Festivalimizin kortej geçişi ve tiyatro bildirgesi açılış törenine öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli konuklarımız, ilk olarak dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz tiyatro festivalimizin bildirgesini okumak üzere Uşak ve Şehir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Murat Çubukçu'ya mikrofonu arz ediyorum. Buyurun Murat Hocam.
Dördüncüsünü yaptığımız festivalde biz çok inanmıştık. Her geçen gün arkamızda çok büyük bir gücün olduğunu farkındayız. Ve her geçen gün biraz daha büyüyerek gidiyoruz. Çok kıymetli dostlarımız da bugün bizlerle beraberdi. Çok güzel bir söz var. Ben çok uzatmak istemiyorum. Eğer bir şehirde fırın açmazsanız insanlar aç kalır, ölür. Fakat bir şehirde tiyatro açmazsanız insanların ruhu aç kalır, birbirini öldürür. Onun için çok fazla söze gerek yok. Festivalde tüm 6 gün boyunca sizleri bekliyoruz. Tiyatro iyidir, iyileştirir.
Tiyatro ve sinema dünyasında bizlerle birlikte olan değerli sanatçılarımıza bir kez arz etmek istiyorum. Öncelikle bizlerle birlikte olan Turgay Tanülkü, tiyatro ve sinema sanatçımıza kocaman bir alkış gelsin. Bizlerle beraber. Ve yine tiyatro ve sinema sanatçımız Tuncer Salman. Sizleri sevgi ve hürmetle selamlıyor. Ve yine gurur kaynağımız Cengiz Küçükayvaz. Çok kıymetli eş hanımefendilerimiz aynı zamanda. Ve yine tiyatro ve sinema sanatçısı Mehmet Pala. Ve yine tiyatro ve sinema sanatçımız Savaş Özdemir. Ve tüm sanatçılarımız ve tiyatro festivali adına konuşmaları yapmak üzere tiyatro ve sinema sanatçımız Turgay Tanülkü'ye mikrofonu alkışlarla arz ediyorum.
Bu şehir bana insan ve ülke sevgisini öğretti. Bizden miras olsun torunlarımıza ve ülkemiz adına hep barış olsun. Barışın yolu da sanattan geçer. Birbirimize dokunmakla geçer. Birbirimizi sevelim ve yollarımızı birlikte giderelim. Diyorum ki cezaevindeki çocuklar senin evindeki çocuklarla aynı parkta, aynı salıncağa binip biz de el vererek hep beraber sağlarsak bu ülkede barışı elde ederiz. Barış sevdadır. Herkese saygılarımla.
Kültürün ve sanatın merkezini yapan Uşak Belediye Başkanı Sayın Mehmet Çakın adına konuşmaları yapmak üzere Uşak Belediye Başkan Yardımcımız Zeynep Celener Hanımefendi'ye alkışlarla mikrofonu arz ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de belediye başkanımızın selamlarını iletiyorum. Grup toplantısından çıkamadığı için gelemedi. Biraz sonra AKM'de bize katılacak. En baştan beri, göreve geldiğimizden beri kültür ve sosyal işlerin çok önemli olduğunu bilerek devam ediyoruz çalışmalarımızda. Kent orkestrası ve şehir tiyatroları belediyenin çok önemli bir yerini işgal ediyor bizim nazarımızda. O yüzden de kültür merkezi pandemi sonrasında inanılmaz aktif ve bütün oyunlarımız, bütün konserlerimiz neredeyse kapalı gişe, bilet bulunamıyor. O yüzden şimdi dördüncüsünü yaptığımız tiyatro festivali için Uşak'a gelen bütün sanatçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Bütün vatandaşlarımızı da bu 6 gün boyunca AKM'deki bütün programlara davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Şöyle tüm Türkiye'ye bir el sallar mıyız? Bir el sallayalım o zaman buradan. Tiyatronun merkezi Uşak'ta, İlkler kentinde 1-6 Mart'ta sizleri bekliyoruz Kültür Merkezi'ne.
O zaman abilerimiz tiyatro yapıyordu, ablalarımız. Biz de tuvalet falan temizliyorduk o dönem. Süfle verdiler. Süflenin ne olduğunu da bilmiyordum. Tamam vereyim dedim. Güzeldi böyle. En önde yaşlılar var ya, soluk soluğa kalır.
Merhabalar, ben de burada olmaktan son derece mutluyum. 50'si geçmiş sezondan kalan ama seyircisini tüketmemiş oyunlar. 100 oyunda o sezon yapıyoruz ve Türkiye'nin her yerine dağılıyoruz. Ben ileride çok daha büyük olacağını düşünüyorum. Çok daha büyüyeceğini, bunun içine hem yerel yönetimdeki
Rolleri çalışırken bir kötü adam geldiyse eğer mutlaka onun altındaki psikolojik alt metni üretirim.
Türkiye'nin en iyi komedyenlerinden bir tanesi.
Ya. <laughs>
Gerçekten söylüyorum, İstanbul daha onu keşfetmedi.
Evet.
Müthiş bir komedyen.
Altyapıyı sağlamlaştırmak lazım. Bir de özel tiyatrolar her zaman pahalıydı, şimdi de pahalı. Yani ödenekli tiyatroya ağırlık vermek gerekiyor. Yani ben kendim istifa ettim, ayrıldım ama Türkiye'de olmazsa olmazıdır ödenekli tiyatro.
Mutlaka bir gösteri programı olsun ve diğer üniversitelerle beraber hareket halinde olun ve bu kürsüye kesinlikle sahip çıkın. En büyük noktalardan biri ve verebileceğim tavsiyelerden biri bu.
Tiyatro her daim tazedir. Seyirciyle nefes alıp verir. Canlı bir organizasyondur ve göz göze temas kurar, aynı anda nefes alır. O yüzden tiyatro çok etkilidir. O yüzden tiyatroya sahip çıkmak lazım. Hani bir eğitim kurumudur. Eğlendirirken de eğitir tiyatro.
Büyük bir mutluluk ve onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sahnede böyle birbirinden kıymetli, hemşerilerimizin de içinde olduğu değerli sanatçılarımızı görmek, öncelikle saygıyla eğiliyorum. Her zaman için ifade ediyorum sanatçılarımızın önünde. Tiyatro öğretmenlerimiz ve görevim itibariyle de sanatı, sanatçıyı desteklemeyi de her zaman en öncelikli gündemimden olduğunu da ifade etmek istiyorum. Sadece ifade etmeyip bunu da hayata geçirmek için de gayret sarf ettiğimizi de en azından Uşaklı hemşerilerimiz teyit edeceklerdir. Tabii ki şehri imar ederken arkadaşlarımızla birlikte Uşak'ın gerçekten de sanat anlamında, sportif, kültürel faaliyetler anlamında ne versek alacağına dair inancımız sonsuzdu. 2019 yılında göreve başladıktan sonra da aslında arkadaşlarımızla birlikte Kültür Müdürlüğümüz bünyesinde Uşak'a dolu dolu en azından dönemimizde, tabii ki sonrasında da kalıcı olması için de adımlar atarak ne yapmamız gerekiyorsa bu konuda sınırsız bir şekilde destek vereceğimizi ifade etmiştik. Diğer bütün branşlarımızda olduğu gibi tiyatro dalında da Uşak şehir tiyatrolarında küçük yaşlardaki çocuklarımızdan başlayarak aynı zamanda da tiyatro eğitimleri de veriyoruz biz bir taraftan. İki gruba ayırdık. Küçük yaş grubu ve yetişkinler grubu açısından. Buraların içerisinden inşallah tiyatroya gönül veren gençlerimiz çıkacaktır ve sizler gibi bizleri de gururlandıracak, şehrimizi de gururlandıracak yeni sanatçıların yetişmesine de vesile olmak istiyoruz. Şehir tiyatroları ekibimizle şu an bu sene 5 tane oyunu aynı anda sergiliyorlar. Başladık, yürütüyoruz. Ve bunları sadece merkezdeki bu kültür merkezimizde, Uşak merkezde yaşayanlara değil, köylerimize kadar götürüyoruz. Şehrimizde olduğunuz için çok önem verdiğimiz, kıymet verdiğimiz festivalimize değerli katkılarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.
Çok mutlu oldum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tebrik ediyorum her zaman. Başımızın önünde yeriniz var.